E, i̇ki savaş gemisini Karadeniz'e gönderecekti ancak göndermedi, göndermekten vazgeçti. Amerikan Başkanı Joe Biden'la Rus mevkidaşı Vladimir Putin bir telefon görüşmesi gerçekleştirmişti geçtiğimiz gün. Washington anlaşılıyor ki gerilimi düşürmek için bir hamle yaptı. Bu böyle mi? Elbette birazdan konuyu konunun uzmanına soracağız. Ancak savaş alanında gerilim düşürülürken bir yandan da yaptırım kartı çekiliyor. Şimdi haberimizi izleyelim. Sonra Aydın Sezer bizimle birlikte olacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında son dönemde Ukrayna üzerinden artan tansiyonda sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. ABD Başkanı Joe Biden'ın daha önce katil dediği Rus mevkidaşı Vladimir Putin'i araması sonrasında Washington Karadeniz'e savaş gemisi gönderme kararını geri çekti. Konuyla ilgili ABD'nin Ankara Büyükelçiliği Dışişleri Bakanlığına bilgi verdi. Gemilerle ilgili geri adım atan Biden yönetimi bu kez yaptırım kartını kullanmaya hazırlanıyor. Moskova'nın başkanlık seçimlerine müdahale ettiği ve siber saldırılar gerçekleştirdiğini iddia eden Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya yönelik yeni yaptırımları açıklaması bekleniyor. Resmi olarak doğrulanmasa da Beyaz Saray kaynakları yaptırımların bazı kişi ve kurumlara yönelik olacağını iddia etti. Kaynaklardan biri yaptırımlar sonucunda 30 kurumun kara listeye eklenmesinin beklendiğini ve yaklaşık 10 Rus yetkilinin bu karar neticesinde Amerika Birleşik Devletleri'nden sınır dışı edileceğini söyledi. Almanya Başbakanı Angela Merkel ve Biden yaptıkları telefon görüşmesinde konuyu ele alırken Merkel Rusya'ya tansiyonu yükseltecek adımlar atmaktan kaçınma çağrısında bulundu. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Biden ve Merkel'in Rusya'nın Ukrayna sınırında ve ilhak ettiği Kırım'da yaptığı askeri yığınaktan endişe duydukları ve Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verdikleri desteği yineledikleri ifadesi yer aldı. Biden yönetiminin Ukrayna sorununu büyüteceğinin ortaya çıkması ardından Kiev'in ülkenin doğusunda bağımsızlığını ilan eden Donbas'a saldırılarını artırması üzerine bölgede tansiyon yeniden yükselmişti. Moskova, 2014 yılında Batı destekli darbeyle Ukrayna'da iktidarı alan Neonezilerin saldırılarını artırdı Doğu Ukrayna sınırında ve darbe ardından Rusya'ya katılma kararı alan Kırım'da bulundurduğu asker sayısını arttırmıştı. Dış politika analisti Aydın Sezer bizimle birlikte. Aydın Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, iyi günler. Amerika Birleşik Devletleri neden e, gemiyi göndermekten vazgeçti Karadeniz'e? Siz nasıl yorumladınız? Bu öncelikle Biden-Putin görüşmesiyle sağlanan umlu havadan kaynaklandı. Hı hı. ABD tırnak içerisinde söylüyorum bir jest daha yaptı şeklinde hı hı. yorumlayabiliriz. Zira Biden-Putin'i katil olarak nitelemesinden sonra hı hı. kendi talebiyle yapılan bu telefon görüşmesi aslında Putin'in yaklaşmakta olan iklim zirvesine katılımını sağlamakta ama bu vesileyle ee, böyle bir jestle yapılarak e, tansiyonun düşürülmesine çaba sarf ediyor Aha. Amerika. Peki güçsini. bu jest nasıl karşılık bulur? Şimdi e, Begüm Hanım aslında Rusya kendi ülke sınırları içerisinde askeri hareketlilik ve takimat yapıyordu. Yani Aha. sınırların ötesine e, geçme durumu söz konusu değildi. E, Rusya NATO'yu ve Batı'yı, e, Batı ve NATO'da Rusya'yı aynı gerekçeyle tansiyonu artırma gerekçesiyle suçluyorlar. Dolayısıyla aslında bunlara neden olan olayın temelinde Zelenski'nin son aylarda Rusya yönelik açıklamaları ve almış olduğu kararlar söz konusu. Hı. Sadece Donbas değil, Kırım'ın geleceğiyle ilgili de harekete geçtiğini biliyoruz Zelenski'nin. Ukrayna'nın NATO üyesi üyeliği yolunda çaba sarf ettiği bu dönemde Yeni ABD yönetiminin, NATO'nun bir anlamda NATO'nun da konsolidasyonunu sağlamak amacıyla böyle bir eyleme ya da böyle bir gerilime neden olduklarını söyleyebiliriz. Kaldı ki Macron'un da defalarca NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti söylemine bir Aha. yanıt olarak da değerlendirebiliriz bunu. Bu açıdan gelinen son durum Batının olayı daha fazla tırmandırmak istemeyeceği şeklinde yorumlanabilir. Peki bu karşılıklı jestleşmeler Karadeniz'deki meseleyi nasıl yansır? Ukrayna özelinde soruyorum. Bu Ukrayna konusu... Bu durum tırmanmaya meskleri... mı devam eder yoksa sönümlenir mi? Bu konu e, tartışılması ötelenir. Zira Batı, Ukrayna hatta Türkiye Kırım'ın ilhakını hiçbir şekilde kabul etmiyor. Donbas'ın statüsüyle ilgili de son işaretleri devam ediyor konu sadece Ukrayna özelliğiyle ilgili değil. Ukrayna sadece sahadaki somut yansıması. Burada söz konusu olan yaklaşık 20-25 yıldan beri NATO'nun doğuya doğru genişleme politikası, ee, Bulgaristan ve Romanya'nın daha önce Baltık Cumhuriyetleri de NATO üyesi oldu. Ee, Gürcistan NATO üyeliği yolunda bekliyor. Kaldı ki Gürcistan'da 2008'de iki sıcak bir savaş da yaşandı. Dolayısıyla Rusya arka bahçesinde bu hareketliliği istemiyor. E, NATO'da e, daha önce Rusya'nın ifadesine göre söylüyorum. Daha önceki sözlerine ya da e, beyanlarına rağmen doğuya doğru açıklama, açılma politikasını e, sürdürüyor. Bu Aha. kriz, e, bu iki kuruluş, NATO ve Rusya var olduğu müddetçe devam edecek gibi gözüküyor. Şu anda sadece öteneniyor diyebiliriz. Bir diğer yandan o Canlı görüntüler de var değerli izleyenler ekranda. 128 milyar dolar nerede sorusu meclis binasına asıldı. Biraz önce yine bağlandık, meclisteki milletvekili odasına bağlanmıştık. Sayın Mahmut Tanal'ın odasından asıldı bu pankart. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bakan bir oda ve pankart asıldı. İtfaiye ekibi geldi, gelince pankart toplandı. Şimdi tekrar asıldı, ikinci kez bu pankart sarkıtıldı. CHP'li il ve ilçe belediye il binalarında olduğu gibi aslında toplatılıyor biliyorsunuz. Uzunca bir süredir. 128 milyar dolar nerede sorusu. Yanıt bulana kadar da bu eylemi sürdüreceğiz ee, dediler. Biraz önce canlı yayınımıza konuk etmiştik kendilerini. E, bu direniş devam edecek. Biz de ekrana o anlamda canlı olarak yansıtıyoruz. Peki e, Aydın Bey bugünkü sıcak gelişmeler var. Onları da size sormak isterim. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bazı açıklamaları olmuştu. Mısır'la. Ee, Mısırla ilişkilere iyi, iyi, iyi yönde ilerleyeceğine ilişkin bazı mesajları var. Türkiye'den bir heyet davet edildi ve Mayıs başında gidecek dedi. Ee, ne diyeceksiniz acaba? Bugün de yine Dendiş e, Türkiye'de e, dışişleri Yunan dışişleri Bakanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşecek ve sonrasında da dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ortak bir basın açıklaması yapılacak. Bu iki konuyu da bir değerlendirmenizi alabilir miyiz? Tabii Yunanistan'la olan ilişkiler Kasım ayındaki Avrupa zirvesinden bugüne kadar sergilediğimiz tutum çerçevesinde Doğu Akdeniz'de suların ısınmaması temeline dayanan bir şekilde devam ediyor. Hı -hı. O bir şey Antalya Körfezi'ne hapsedildi biliyorsunuz. Kıbrıs açıklarındaki e, sondaj faaliyetleri e, durduruldu. Zaten bu ay Kıbrıs'ta toplumlar arası görüşmeler tekrar başlayacak. Dolayısıyla bu konu Avrupa Birliği'nin inisiyatifinde artık Türkiye'de bu noktada Yunanistan'la ilişkilerini siyasi anlamda masada halletme yolunu tercih ediyor. Uh -huh. Mısır'la olan ilişkilerde ise aslında bu 23 Ekim 2020'de Libya'daki 5 artı 5 askeri komitenin ateşkes ilanından sonra Mısır anında e, Libya'daki savaşan tarafların her ikisiyle eşit derecede yaklaşım sergileyerek çok iyi ilişkiler tesis etti. E, daha önce Serraş, ondan sonra e, Başa, hatta Dibeybe, şu andaki Başbakan Dibeybe de Mısır'da temaslarda bulundu. Dolayısıyla Türkiye'nin Libya politikasında, Mısır gerçeğiyle Mısırla işbirliği yapması gereği hasıl oldu. Hı hı. Bu neden Libya birinci noktaydı Mısır açılım açısından. İkincisi yine Doğu Akdeniz, Mısır e, Yunanistan deniz alanları sınırlama anlaşmasından sonra özellikle geçtiğimiz ay yaşanan parsel kriziyle birlikte Mısır'ın Doğu Akdeniz'de bir e, oyuncu olduğunu biz tekrar idrak etmiş olduk. Ama bunlardan daha önemlisi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yalnızlığını ve Mısır'ın da başını çektiği karşı bloğun oluşturulması ki bunun içinde İsrail, Kıbrıs, Yunanistan, Körfez ülkeleri de var. E, Türkiye e, bu yapıda e, başrolü oynayan Mısır'la ilişkileri düzeltmek yolunda yani hı hı. düşman sayısını azaltma yolunda adımlar atmaya başladı. Burada Mısır'ın tek ön şartı Türkiye'nin Müslüman kardeşlere verdiği desteğin kesildiğinin açıklanmasıydı. Bunu uh -huh. samimi bir şekilde göstermesi ve bir güven ortamının yaratılmasıydı. Türkiye geçtiğimiz aylarda bu konuda bazı adımlar attı. İstanbul'dan yayın yapan bazı televizyon kanallarındaki bazı programları yayınlanmasını durdurdu. Ancak Mısır bunun, bu yayın organlarının tamamen kesilmesi kelime e, tabiri caizse fişinin çekilmesi gerektiğini söyledi. Çünkü Mısır Müslüman kardeşleri bir terör örgütü olarak görüyor. Ve bu desteği Mısır'ın iç işlerine müdahale olarak görüyor. Demek ki attığımız adımlar her ne kadar kamuoyunda pek yankı bulmasa da Mısır tarafından e, ilgiyle izleniyor olmalı ki bir teknik heyetin Kahire'ye daveti söz konusu. Söz, Peki, Biraz önce siz de Mısır'ın açıklamasına değindiniz zaten dolayısıyla Türkiye bu Süreli konuda açıyorum Aydın Bey. Cümlenizi toparlarsanız buyurun. Dolayısıyla dolayısıyla Türkiye Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Mısır'da, Yunanistan'la ilişkilerde ideolojik temelli dış politikasını resetleme yolunda bir adım atıyor. Hı hı. Bu da Türk milli çıkarlar açısından son derece önemli bir Olumlu. gelişme. Pekala çok teşekkür ediyorum Aydın Bey. Sağolunuz, yeniimize katıldınız ve değerlendirmelerinizi aktardınız bize. Teşekkürler. Evet. Değerli izleyenler şimdi reklam arasına çıkıyoruz. Bizden ayrılmayın. 3. bölümde de önemli konuklarımız var. Hemen duyurayım.